Selam arkadaşlar, cam boyama çekiyoruz. Dünkü videomuzu izleyenler bugün çekemedik dedi annem ve bugün çekiyoruz.
Biz dün neyi boyadık?
Dün taşlarımızı boyadık.
İşte bakın burada. Bunun videosu kanalımızda şu an arkadaşlar. Keçeli kalemler var. Bunlarla da denedik taş boyamayı ve çok güzel oldu.
Arkadaşlar şimdi bunlardan hangileri benim? Şimdi fotoğraf resmi alıp sonra e, bize Instagram'dan şöyle yuvarlak için alıp atın.
Çikolata bulaşı, çikolata bulaşı. Yaramaz seni yine delil bırakmış. Evet, bunlar cam boyama, pencere boyası yazıyor üstünde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle göstereyim size. Pensan Kids'in. Bunu almıştım. Bundan önce üç ay önce yine böyle bir Antal- Antalya tatilimizde yine böyle bir cam boyama yapmıştık. Çok beğenildi, çok sevildi, izlendi. Şimdi yine bununla yeni boyamalar yapacağız. Bunu Elif Sinem akşam yapmıştı. Akşam çekecektik ama dışarısı karanlık olup içerinin ışığı cama yansıdığı için ay konuşamadım. Ee, çekemedik ama şu an gayet belli gördüğünüz gibi. Hadi başlayalım Elif. Ben de çizeceğim. Elif ne çizecek?
Ben bir tane şey.
İlk önce Elif Sinem siyahla bir çizsin bakalım neyi çizecek.
Elmas.
Elmas mı?
Hı.
Ben sana elmas çizmeyi öğreteyim mi? Anneciğim bu baklava dilimi gibi bir şey oldu ya.
Olsun, benimki elmas.
Elif'in elması bu. Şimdi bir de ben elmas çizeceğim. Ben de maviyle çizeyim, Elif'e göstereyim nasıl çizildiğini. Bakın şimdi.
Maviyi bana ver boyayayım.
Anneciğim böyle elmas mı olur ya? Bak elmasa bak. Anneciğim beni iyi izle. Şöyle maviyle çizdiğim için. Şu bir. Şöyle göstereyim. Netleşsin. Hı. Şöyle. Anneciğim bak elmas böyle çizilir bak. Arada netleşmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Siyahla mı çizseydim? Annem bak elmas böyle çizilir bak. Gördün mü? Bu benim çizdiğim elmas. Netleşmiyor.
Ben de sildim.
Netleşti. İşte bu. Bu benim çizdiğim. Aa Elif silmiş. Tamam, siyah kalemi ben alayım. Şimdi çok güzel şu havuzun üzerine denk gelecek şekilde bir tane gemi çizelim mi Elif? Ne dersin? Hoppa. Çok hızlı bir şekilde.
Kahverengi alayım ben de. Anne kapaklarını kapat.
Şöyle. Şunun altını siliyorum. Aa silinmiyor bu. Sildim. Bastırarak sildim. Dur annem vereceğim, bekle.
Versene bana.
Bana bir tane mavi kalem versen anneciğim. Şöyle bu da gemimiz. Tut bakayım. Şimdi gemimize Suyunu yaptım. Bak Elif, bu benim gemim. Şurayı maviye boyayalım. Şunları da kırmızıya boyayacağım. Nerede kırmızı kalem? Kırmızı kalem de buradaymış arkadaşlar. Şimdi bunların birazı şöyle can kurtaran simitleri böyle oluyor ya, kırmızı. Yalnız kurumadan boyadığım için ne oldu? Siyahla karıştı. Şunu da şöyle boyayalım.
Olmadı.
Gemimizi yaptım bak Elif.
Şunu bir sileyim onu.
Şimdi ne çizeceğim size şimdi arkadaşlar? Elif Sinem donat çizmiş böyle sevimli. Elmas çizdim ben. Gemi çizdim. Şimdi şuraya güzel bir şöyle göstereyim. Netleşsin. Hı. Elif, havuz başına şahane bir şemsiye çizdim anneciğim. Nasıl olmuş mu?
Ben de.
Kırmızı renkle ne çiziyoruz arkadaşlar? Olmazsa olmazımız YouTube. Elif dondurma çiziyor. Çok güzel ama Elif Sinem hep siyah kalemi kullanıyor ya. Boyayayım mı bir tane şurayı kırmızı?
Boyama.
Bu çilekli olan olsun. Elif Sinem külahını çiziyor. Çok ince detay çiziyorsun anneciğim. Şimdi moru alıyorum. Kapağını kapatmadım Elif. Bu morla da ben buraya görünmüyor ki böyle. Siyah bana versene Elif, şunu aldı. Siyah bana ver. Siyah bana ver. Elimde boya oldu. Bak şimdi. Bak şimdi bak bak Elif. Ne çiziyorum bakın arkadaşlar. Dur netleşsin işte bu. Ne çizdim Elif?
Ben, ay.
Böyle cupcake çizdim. Puantiyeli olsun şöyle alt taraf tabağı. Şurada da bir tane kiraz olsun. Elif nasıl oldu? Cupcake çizdik. Ondan sonra şuraya bunu böyle, bu yarım kaldı.
Ben de yaptım.
Bunu silelim.
Ben de yaptım.
Bunu silelim. Ne yaptın? iPhone mu yaptın? Elif Sineciğim. Elif Sinemciğim. Elif Sineciğim dedim dur.
Ver.
Silinmiyor dur. Şimdi ne çizeceğim? Elin mi boya oldu?
Şunu ver.
Al bakalım siyah.
Al turuncuyla yap.
Turuncu, turuncu güzel oluyor mu? Bakayım turuncuyla. Netleşsin. Turuncuyla şöyle kalp çiziyor. Aa, turuncuyla güzel oluyormuş Elif. Şimdi buraya ne çiziyoruz biliyor musunuz? Dur şu cupcake'imizi bir boyayalım şöyle. Portakallı kek olsun. Siyah değdirmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Değdirince aynen böyle birbirine giriyor, karışıyor. Ama kuruyunca renkler gayet net. Şimdi buraya ne çizeceğim? Bakın turuncuyla. Bu sepeti. Neyin sepeti ama? Elif bu neyin sepeti?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Tut bakayım. Onu ver şimdi. Neyin sepeti olduğunu göstereceğim. Şöyle.
Gördün mü Elif?
Ne sepeti?
Bak.
Ha.
Balonun sepeti. Bunun içinde seyahat ediyorlar ya anneciğim. Bak bunu da böyle turuncuya boyayalım şöyle. Sonra yeşile boyayalım. Böyle Kapadokya şeyi gibi yaptım. Sonra kırmızıya boyayalım. Kapaklarını hep açtım. Şimdi Elif Sinem kızacak. Bunu da boyadım. Sonra açalım. Maviye boyayalım. Bak Elif nasıl güzel oldu mu benim Kapadokya balonum? Elif de hep siyahla çiziyor. Simsiyah, siyah beyaz resim oldu. Benimkilere bakın, rengarenk oldu arkadaşlar ya. Elif. Buraya bir tane şey çizeceğim. Ne çizdin şimdi Elif? Güzel bir ev çizelim şuraya. Minik bir ev çizelim mi şöyle? Minik bir ev çizdim bak buraya. Görünmüyor ki havuzun renginden. Mavi renk görünmüyor ama şöyle göründü şu an. Elif ne yapıyorsun?
Ben de balon çizdim.
Balona bak Allah aşkına. Böyle balon mu olur annem ya? Bence sen özentisiz çiziyorsun. Ver bakayım siyah kalemi.
Yok, ver maviyi ver.
Hadi ıslak mendil al, orayı bir sil bakalım.
Niye?
Ya, yalnız şunu silme, bu çok özentili ve bu çok güzel. Bunu boyayalım bir tane. Ee, şimdi buraya bir tane kedicik çizelim.
Sen çiz ben boyayayım. Sen çiz ben boyayayım.
Şöyle göstereyim, netleşsin.
Sen çiz ben boyayayım.
Şöyle kedicik çizelim. Küçük bir gövdesi olsun. Minik ayakları. Böyle de kuyruğu. Tatlış bir kedi çizdim. Hii, cam ne hale geldi Elif. Ellerin de simsiyah. Bırak annem bırak, ben temizlerim. Ellerin simsiyah. Ellerimiz berbat durumda gördüğünüz gibi.
Temizleyelim de gelelim.
Tamam. Şuraya da bir tane hmm, ne çizelim? Burası benim çizdiklerim. Bakın böyle rengarenk. Ama Elif Sinem gördüğünüz gibi mahvetti gitti. Ne çizeceğim? Elif Sinem'i çizeceğim. Sevgi dolu bakıyor Elif Sinem. Anneciğim ıslak mendille silme, ıslak mendille olmuyor. Bezle sileceğiz.
Islak mendil değil.
Ha, peçete mi o? Mahvettin her yeri.
Dur ben boyayayım.
Ellerine bak. Tamam. Bir tane de şey yapalım buraya. Bakın. Elif Sinem T V. Arkadaşlar abone olmayı sakın unutmayın.
Siyah nerede?
Elif Siyah ben de anneciğim. Elif Sinem T V yazdım oraya. Ayrıca bizim Sinem Oyunda T V kanalımız var.
Sonra YouTube amblemini yaptık. Elif Sinem'in donatı, bunu boyayalım. Bir tane kedi yaptık. Sevgiyle bakan emoji yaptık. Ev yaptım, kalp yaptım. Bu havuzun üzerine denk gelen bir tane gemi yaptım.
Boyayacağım, boyayacağım.
Sonra böyle gökyüzüne denk gelen bir balon yaptım.
Çekil.
Elif elmas dedi, elmas yaptım. Şemsiye yaptım. Şemsiyeyi boyamadık. Onu boya anneciğim. Elindeki ne? Mor renk mi? Pembe gibi duruyor kamerada. Şimdi Elif Sinem onu boyarken ben de ne yapayım buraya? Ne yapayım?
Köpek.
Köpek mi? Kedi yaptım ama. Şuraya bir bebek yapalım ya şöyle. Ay çok tatlış bir kız yaptım Elif.
Ben olayım o.
Evet bu Elif Sinem olsun arkadaşlar bakın. Ay bu da bir... Elif oldu mu? Bebek yaptım. Elif de şemsiyeyi boyuyor bu arada ama kuruyunca renkler çok güzel belli oluyor. Buraya bir tane bebiş çizdik. Şuraya da bir tane köpüş çizelim. Köpüş çizmedik arkadaşlar. Hah, köpüşün kulakları şöyle olsun. Tamam. Böyle benekli bir köpüş olsun. Elif oldu mu? Burada da tasması olsun şöyle.
Oldu.
Köpüşü de çizdik. A, B, C, D mi? Niye E'leri var?
A, B, C, A, B, B.
Evet arkadaşlar, cam boyamayı böyle camda bu kalemlerle boyama yapıyoruz. İsterseniz çok kolay bir şekilde temizleniyor. Elif Sinem ıslak mendille sildiği için böyle oldu. Bir bezle sildiğiniz anda anında gidiyor. Duvarları boyamaktan iyidir çocuklar. Eğer böyle resimler yapmayı seviyorsanız bu kalemlerden alın. Biz bunu Kayseri Vizyon Kırtasiye'den aldık. Böyle alırsınız. Büyük camlarınız varsa böyle boyarsınız. Yaz tatilinde, yaz geldi okullar kapandı, etkinlikler yaparsınız aileniz izin verirse.
Size kocaman bir kalp.
Ay sarı kocaman bir kalp yaptı Elif.
İçinde bir daha.
Tamam anneciğim dur sileceğim, batırma daha dur, kocaman cam burayı nasıl temizleyeceğiz? İşte böyle arkadaşlar, yapmak isterseniz böyle etkinlikler yapabilirsiniz anneniz izin verdiği sürece.
Ey. Ver anne.
Sonra böyle taş toplayıp taşları boyayabilirsiniz bu boyalarla.
Bir de arkadaşlar Elif Sinem T V.
Yazdım ben oraya Elif Sinem T V'yi.
Bir de şey.
Sinem oyunda. Ay yazın çok kötü Elif. Çok özentisiz yazıyorsun.
Senin böyle hmm, söyle yazmak için.
Benim yazıma bak. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, şuraya alayım seni Elif.
Tintine basmayı.
Tintine basmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Elif Sinem.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.